Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün astrolojide evleri anlatacağım size. Birkaç arkadaş bekliyordu. Başka izleyenler ve bekleyenler vardır diye çok da bekletmeden başlayayım ve anlatayım dedim. Öncelikle inşallah bu videoyu ilk benden izliyorsunuzdur. Çünkü çok basit bir şekilde anlatacağım ve e, aklınızda kalacağını umuyorum. Şimdi astrolojide on iki tane ev var. Gördüğünüz gibi sol tarafta bir harita var ve bu evde bütün evler bir, iki, üç, dört, beş diye sıralanmış on ikiye kadar gidiyor. Birinci ev her zaman Koç burcuyla başlar. Doğal zodyakta yani işte doğal evidir yani birinci ev Koç burcunun, öyle düşünün. Hani sizin yükseleniniz her zaman Koç burcuyla başlayacak anlamına gelmez veya sizin birinci evinizde Koç burcu olacak anlamına gelmez. Sadece birinci ev Koç burcunun, şu da Koç burcunun sembolü, doğal evidir arkadaşlar. İkinci ev Boğa burcunun doğal evidir. Üçüncü ev İkizler burcunun doğal evidir gibi şeklinde gider. Şimdi birinci evin anlamı nedir? Şurayı bir sileyim şunları. Bende de tik oluyor sanırım ya. Gıcık oluyorum burada durduğu zaman. Heh. Şimdi birinci evden başlayacağız ama bilmeniz gereken şeyler var. Birinci evi sarıyla çizdim gördüğünüz gibi ve yedinci evi de sarıyla çizdim. Neden? Çünkü Koç ve Terazi burcu zıt burçlar. Bu Koç burcunun, şu Koç burcunun sembolü, şu da Terazi burcunun sembolü. Öncelikle bunu bilelim. Yani burada sarıya sarı çizdiğim, işte turuncuya turuncu, pembeye pembe çizdiklerim hep birbirlerinin zıt burçları. Şimdi birinci ev kendimizi anlatıyor arkadaşlar. Haritanızı açtığınızda sizi anlatıyor. Yeteneklerinizi, fiziksel sağlığınızı, fiziksel özelliklerinizi, suratınızı özellikle yani dış görünüşünüzü ve karakterinizi anlatıyor. Birinci evde bulunan gezegenler de bunlar üzerinde etkili oluyor. Eğer birinci evle ilgili çok basit bir şekilde hani şunu bilsem yeter dediğiniz bir şey varsa sizin karakterinizi, dış görünüş, görünüşünüzü ve fiziksel özelliklerinizle sağlığınızı bilmeniz yeterli. Sonra yedinci eve geçeceğim. Çünkü bu şekilde bilmeniz çok daha kolaylık sağlayacaktır. Birinci ev ben demek ya haritayı açtığınızda. Yedinci evde aslında sen demek. Yani bir ve yedi arasında ben sen ekseni var. Bu şekilde de geçiyor astrolojide. Peki sen ne demek? Eşiniz demek arkadaşlar. Sevgiliniz, yani uzun süreli ilişkiniz demek. Sevgiliniz derken hani flört değil, birkaç aylık ilişki değil. Ee, bayağı uzun süreli bir ilişkiniz olabilir. Eşiniz olabilir. Ortaklıklarınız buna giriyor. Yani iş ortağınız sizin yedinci eviniz oluyor. Şurada yazdım.
Rakiplerinizi anlatıyor, açık düşmanlarınızı anlatıyor. Açık düşmanlar ne demek? Yani birini sevmiyorsunuzdur ve onun da sizi sevmediğini biliyorsunuzdur, değil mi? Tamam, işte bu sizin açık düşmanınız. Hani e, düşmanınız olduğunu bildiğiniz kişi aslında yedinci ev. Ve tüm ikili ilişkilerinizi anlatıyor aslında. Yani sadece eşiniz, işte ortağınızla olan ilişkiniz değil, tüm insan ilişkinize karşı duruşunuzu ve tüm insan ilişkilerine karşı deneyiminizi anlatıyor yedinci ev. Ve tabii ki evliliğinizi de anlatıyor. Buraya kadar tamam mıyız? Şimdi ikinci eve geçiyorum. Şurada, şurası Boğa burcunun e, sembolü olan yer ikinci ev arkadaşlar ve zıttı da sekizinci ev Akrep. İkinci ev sizin paranızı anlatıyor, maddi kazancınızı anlatıyor, sizi destekleyen kişileri anlatıyor ama destekleyen derken şöyle düşünün, hani arkadaşım da beni destekliyor o zaman ikinci ev midir? Değil, öyle değil. İkinci ev asistanınız gibi aslında, yani sağ kolunuz olan kişiler. Arkadaşınız farklı bir ev, oraya geleceğim. Hani beni destekleyen kişiler yazdım ya, bunu bu şekilde düşünün. Asistan, sağ kol, hani sizin işinizi gücünüzü yapan, yardımcı olan, sizin işinize koşturan kişiler olarak gibi de düşünebilirsiniz. Ee, kendinize verdiğiniz değeri de anlatır aynı zamanda ama ikinci ev şudur. Siz bir işe gidersiniz, tek başınıza kendiniz para kazanıyorsunuzdur ve kendiniz emek veriyorsunuz. İşte bu ikinci ev konusudur. Sizin kazandığınız para. Sadece sizin ama. Yani başka biriyle yaptım, ortak oldum falan filan değil. Sadece sizin yaptığınız para. Mesela şu anda ben astroloji öğrencisiyim ve e, bu benim işim. O zaman bu benim ikinci evim. Yani ben sadece kendi başıma yapıyorum bunu, değil mi? O zaman bu benim ikinci evim oluyor. Sekizinci ev ise ortak kazançlarınızı gösteriyor. İşte başkalarıyla yaptığınız, yani ortaklıklar olsun, işte başkalarının da işin içinde olduğu ve para kazandığınız şeyler sekizinci evi anlatır. Yani ikinci evin tam tersi. İkinci evde tekim, sekizinci evde tek değilim gibi düşünebilirsiniz. Eşinizin parasını anlatır. Neden? Şimdi şöyle çok basit anlatacağım. Aslında ev türetmeyi, ev türetme diye bir şey var. Bunu size bir başka videomda e, detaylı bahsedeceğim ama şöyle anlatayım. Şimdi birinci ev e, Koç burcuyla başlıyordu ya. Yedinci evde eşinizi anlatıyordu ya sizin. Ama yedinci ev eşiniz oluyorsa eğer, şöyle düşünün. Yedinci ev sizin eşiniz. İşte siz Ayşe'siniz, birinci ev. Yedinci ev Ahmet. Peki sekizinci ev ne olur? Aslında Ahmet'in parası olur arkadaşlar. Yani Ahmet'in kazancı olur, değil mi? Yani eşinin, eşimin parası. Bu şekilde düşünün. Hani burası ikinci ev sizin paranız. E, yedinci ev Ahmet'i anlatıyorsa sekizinci evde Ahmet'in parasını anlatır, değil mi? Hani böyle de düşünebilirsiniz. Eşinizin parası kavramı buradan geliyor. Ortak kazançlarınızı anlatıyor, korkuları anlatıyor. Ölüm evi diye geçiyor ama hani böyle enseyi karartmayın. Yani işte sekizinci evde güneşi olan bir kişi, ay ben ölecek miyim falan, sakın böyle şeyler düşünmeyin. Yani astroloji böyle çalışmıyor.
Ee, miras mesela, mirasları anlatıyor. Neden? Çünkü yani tek genellikle miraslardan hani böyle başka kişilerde olur ya, bu sebepten. Sigorta, vergi, bu tip parasal şeyleri anlatıyor arkadaşlar. Yani ortak kazançlar diye düşünmeniz yeterli. Şimdi üçüncü eve gelelim. Üçüncü ev şurası arkadaşlar. İkizler Burcu'nun doğal evi ve dokuzuncu ev de yani Yay Burcu'nun doğal evi. Ee, bu ikisini de yine birlikte anlatacağım zıt olarak. Üçüncü ev yakın çevrenizi anlatıyor arkadaşlar. İletişiminizi, kardeşlerinizi anlatıyor, kısa seyahatlerinizi anlatıyor. Ulaşım, işte komşularınız, yurt içi, yurt içi yani. Çünkü dokuzuncu ev yurt dışı olduğu için üçüncü ev yurt içi diye geçiyor ve zaten kısa seyahatlerden de anlayabilirsiniz. Hani aklınıza böyle kodlayın. Ve ilk eğitim zamanınızı anlatıyor. İlk eğitim derken ilk öğretim, orta öğretim ve lise. Üniversite farklı. Sadece üçüncü ev bu ilk eğitim zamanlarınızı anlatıyor. Lisede dahil, liseye kadar olan süreci anlatır. Üçüncü evle ilgili en bilmeniz gereken şey kardeşlerinizi anlattığınızı, yakın çevrenizi anlattığınız, seyahatler ve eğitim. Bu kadar arkadaşlar. Bu dördünü bilseniz yeter. Dokuzuncu ev yani sekizinci evin yanındaki şu kısım uzak çevrenizi anlatıyor. Neden? Çünkü üçüncü ev yakın çevrenizi anlatıyordu. E zıttı dokuzuncu evde uzak çevrenizi anlatır. Kardeşlerinizi anlatıyordu üçüncü ev. Dokuzuncu evde eşinizin aslında kardeşlerini anlatıyor. Neden? Çünkü burada dedik ya burası Ahmet diye. E, üçüncü evde Ahmet'in kardeşi olur. Çünkü burası sizin kardeşinizdi ya. Öyle düşünün. Veya işte akrabaları, akrabaları da diyebilirsiniz, eşimin akrabaları. Uzun seyahatleri anlatır, yurt dışını anlatır. Yurt dışı bağlantılarıyla ilgili iş yapanlarda genellikle işte güneş e, dokuzuncu evde olabilir. Hani kendini bu şekilde var etmeye çalıştığını gösterir veya başka göstergelerde olabilir. Yani dokuzuncu evin yurt dışı ile çok bağlantılı olduğunu bilin. Akademiyi anlatıyor arkadaşlar. Akademik şeyler yani e, akademiyle ilgili olan şeyleri anlatıyor. Üniversite ve yüksek eğitim, master, doktora buna dahil. Yani liseden sonraki kısım, liseden sonraki kısım e, artık dokuzuncu eve giriyor. Yaptığınız her şey doktor olur, master olur, üniversite olur, artık her neyse yani. E, bu da tamamsa dördüncü eve geçeceğim. Dördüncü evde şu ve onuncu evde tabii ki zıt kısım. Dördüncü ev sizin, dördüncü evle ilgili ilk bilmeniz gereken şey ailenizi ve ebeveynlerinizi anlattığı. Yani anne ve babanızı anlatıyor aslında. Yaşadığınız yeri, evinizi, ev yaşantınızı, yani ev ortamınızı, nasıl bir ortamda doğup büyüdüğünüzü, geçmişinizi ve özellikle babanızı anlatıyor. Çünkü astrolojide dördüncü ev baba diye geçer, onuncu ev ise anne diye geçer.
Şimdi onuncu eve gelelim. dördüncü ev evimi anlatıyorsa eğer, onuncu evde bunun zıttıysa onuncu ev işimi anlatır doğal olarak. Çünkü ev iş ekseni. Nasıl ben sen dedik işte, e, benim param işte onun parası gibi düşündük yedinci ve sekizinci evlerde. dördüncü ve onuncu ev içinde en basit tabirle ev, ailem diye kodlayın. onuncu evi de iş diye kodlayın. Kariyeriniz, mesleğiniz, toplumsal imajınız, yani e, toplum içerisinde nasıl göründüğünüz, iş hayatınız, medeni durumunuz, yani bekar, evli falan. Yani bekar, evli aslında şundan bahsetmek istiyorum. Transitlerde e, onuncu evden e, geçen bir işte Jüpiter veya işte oraya etkisi olan e, bazı açılar olduğu zaman hani bu medeni durumda değişikliğe sebep olabiliyor. Yani işte evliyseniz boşanma olabiliyor veya bekarsanız evlenebiliyorsunuz gibi şeylerden dolayı. Yoksa onuncu evi hani sadece sırf bu transitler için medeni durum yazdım. Ve bunun dışında annenizi anlatır. Çünkü onuncu ev annenin evidir astrolojide. Şimdi beşinci eve gelelim. Maviyle e, çizdiğimiz kısım. O da şurası oluyor. Ve tabii ki zıt yeri on birinci ev. Beşinci ev Aslan Burcu'nun doğal evi, on birinci evde Kova Burcu'nun doğal evi arkadaşlar. Beşinci ev deyince ak-, aklınıza e, çocuklarınız gelsin. Çocuklarınızı anlatıyor. Şu an sahip olmayabilirsiniz veya çocuğunuz da olabilir. Çocuklarınızı anlatır, hobilerinizi anlatır. Yani sizin tek başınıza yaptığınız böyle bireysel aktiviteler, hobiler, şans oyunları ve flörtlerinizi, aşk hayatınızı anlatır arkadaşlar. Cinselliği de anlatır bu arada. Onu yazmayı unutmuşum sanırım ama o da aklınızda kalsın. Kısaca beşinci evle bilmen, ilgili bilmeniz gereken şey çocuklar, aşk, cinsellik. Bu kadar yeterli. Hobiler, bu kadar yeterli. on birinci ev ise arkadaşlarınızı anlatıyor. Yani beşinci ev nasıl hani sizin evinizin içindeki çocuklar, işte bireysel yaptığım aktiviteler, aşk hayatı gibi hani böyle daha size özel şeylerse on birinci evlerde daha size özel olmayan, daha toplumla birlikte yaptığınız, başkalarıyla birlikte yaptığınız şeyleri anlatır. Arkadaşlarınızı anlatır bu yüzden on birinci ev. Arkadaşlık deneyimlerinizin nasıl olduğunu, grup aktiviteleri, dernekler vesaire de buna dahil, hani topluca yapılan bir şeyler. Kariyerin getirilerini anlatır, iş şartlarınızı anlatır, hedeflerinizi ve umutlarınızı da anlatmaktadır. Şimdi altıncı eve gelelim. altıncı ev Başak Burcu'nun doğal evi ve on ikinci evde Balık Burcu'nun doğal evi zıt olarak. altıncı ev e, sağlığınızı anlatıyor arkadaşlar en başta ve sonra ofis iş ortamınızı anlatıyor. Yani sizin çalışma ortamınız, hani iş yerinde işte, e, nasıl bir yer içinde çalıştığınızı anlatıyor. Bazısı fabrikada çalışır, bazısı plazada. Yani ofis ortamı derken bunu kastediyorum. Evde çalışan için altıncı ev, yani onun iş ortamıdır aslında.
E, evcil hayvanınızı anlatır, hastalıkları anlatır. E, küçük yazdım ama küçük orta değişebilir. Genel olarak hastalıklarla, hani sağlığımızla ilgili olduğu için hastalıklarla da ilgilidir. Çalışmak, hizmet etmek gibi kavramları da barındırıyor. on ikinci ev ise daha böyle büyük hastalıkları anlatabilir. Bilinçaltınızı anlatır, arka planı anlatır. Yani arka planda çevrilen bir şeyler varsa onları anlatır. Sizin yani bilinçaltıyla alakalı bazı konuları anlatmaktadır. Rüyalarınızı anlatır ve gizli düşmanlarınızı anlatır. Hani şurada yedinci evde biz açık düşmanlar dedik ya, şu kısımda. Bu açık düşmanlar için ne dedik? Birini sevmiyorsunuzdur ve sizin de onu sevmediğini, sevmediğini biliyorsunuzdur değil mi? Hani, e, bu artık hani bilinen bir şey yani, düşmanınız ama biliyorsunuz kim olduğunuzu. İşte on ikinci ev gizli düşmanlarım kavramı şu anlama geliyor. Yani biri sizi sevmiyor ama siz bu kişinin kim olduğunu bilmiyorsunuz. Biri sizin arkanızdan kuyu kazıyor ama siz bu kişinin kim olduğundan bir habersiniz. Haberdar değilsiniz yani. İşte bu gizli düşmanlıklar olarak geçiyor. Şimdi başka birkaç bilgi daha vereceğim. Altıncı ev arkadaşlar, şu kısımda yazdım. Babanızın kardeşlerini anlatır. Yani ne oluyor? Halanız, amcanız. Bu kişileri anlatıyor. on ikinci ev ise annenizin kardeşlerini anlatıyor. Teyzeniz, dayınız. Teyzeniz, dayınız. Hani bunlar küçük bilgiler, yine de vermek istedim. Ee, çocuk sahibi olanlar varsa aranızda beşinci ev ilk çocuğu anlatır, yedinci ev ikinci çocuğu anlatır, dokuzuncu ev üçüncü çocuğu anlatır. Şimdi aranızda şöyle diyenler çıkabilir. E, dokuzuncu ev benim eşimin kardeşleri değil miydi? İşte, e, eşimin akrabaları değil miydi? Evet, ama haritada eğer, e, spesifik aradığımız bir şey varsa ve bir durumu inceliyorsak, atıyorum üçüncü çocukla ilgili bir şeylere bakacağım falan gibi şeyler. O zaman, e, dokuzuncu eve bakacağım. Hepsini bir arada kapsıyor. Zaten hani bir sürü olasılığı içerisinde barındırması normal. Astroloji olasılıkları değerlendiriyor, potansiyel gösteriyor, eğilim gösteriyor. Astroloji hani şu şu net olacak şeklinde bir yargıda bulunmaz. Yani şu kesin olacak, evet işte sen ne bileyim işte yedinci evinde kötücül bir gezegen varsa ay hiç evlenemeyeceksin, işte şöyle olacak, boşanacaksın. Asla arkadaşlar, astroloji asla yani böyle kesin kes konuşmaz. Astroloji bir eğilimi, bir potansiyeli anlatır. Denilebilecek şey şudur. E, boşanma ihtimali olabilir ama olmayabilir. Tamam, olabiliri gördük astrolojide ama illa olacak diye bir şey yok. Olmayabilir yani. Hani o yüzden bir eğilimi anlatıyor. O yüzden hani bunu söylemek istedim. Çünkü bazı astrologlar, e, çok, e, kesin konuşuyor ve, e, Anksiyetesi olan, hani kaygı duyan kişilerin de morali falan çok bozuluyor bu durumlarda. Hani bana yazanlar da oldu, o yüzden biliyorum. O yüzden astroloji kesinliği ifade etmez, sadece olasılıkları ifade eder. Dediğim gibi yedinci ev ilk eşinizi anlatıyor. E, dokuzuncu ev ikinci eşinizi anlatır. on birinci evde varsa eğer üçüncü eşinizi anlatır. Yani boşanmışsınızdır falan, yani üçüncü eşinizi anlatır. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir tane örnek çalışma yazdım buraya da. Bunu göstereyim size hemen. Aslında burada bir şey çalışmayacağız da sadece hani genel olarak anlattıklarımdan e, dolayı size bir e, ufak bir şey hazırlamak istedim. Şimdi e, bu haritaya baktığınızda işte çeyrekleri sizinle konuşmuştuk zaten önceki videolarda. Bu haritada ikinci çeyrek burasıydı, üçüncü çeyrek burasıydı, dördüncü çeyrek burasıydı ve birinci çeyrek burasıydı. Şimdi ikinci çeyrekte yoğunluk var demiştik. Üçüncü çeyrekle birlikte iki tarafta da yoğunluk var demiştik. Ve işte haritanın e, daha çok işte sağ kısmı dolu olduğu için bu kişi daha çok kadersel seçimler yapabilir ve insan ilişkilerine ihtiyaç duyar gibi şeyler söylemiştik. Şimdi bu haritaya baktığınızda bu kişinin altıncı evinin çok yoğun olduğunu fark ediyorsunuz değil mi? Çünkü altıncı ev burası ve şurayla şurası içerisinde olan bütün gezegenler altıncı evde. Şimdi bu kişinin altıncı evi gördüğünüz gibi sekiz, sekiz dokuz kısmı da çok yoğun. E, altıncı evi çok yoğun olduğu için altıncı ev deyince aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Ne gelmeli sizce mesela? Benim aklıma direkt çok çalışma geliyor. Yani yazıyorum hani e, hastalıklar yazdım, sağlık yazdım ama e, siz de pratik yaptıkça bunu anlayacaksınız. Yani birin, birinin haritasında altıncı evde birçok gösterge varsa ha, sağlığı falan çok kötüdür işte, nasıl diyeyim e, işte ne bileyim neler vardı, dur bakayım buradan örnekler vereyim. Hani çok hastalık sahibidir falan, işte sürekli hizmet ediyordur gibi şeyler yerine mesela bunun ofis ortamı çok çalıştığını düşünebilirsiniz. Yani bu kişinin altıncı evi yoğun ne demek? Ee, ofis iş ortamında yoğun biri demek. Bazı hastalıklarla da uğraşıyor olabilir veya uğraşmış olabilir bu arada. Buna da okeyim. Çünkü altıncı ev eskiden köleler evi diye geçiyormuş ve kişinin kendisine hani kölelik yapması aslında hizmet etmesi gibi düşünebilirsiniz. Hani kendini bir insan hizmet edince ne olur? Yani kölelik yapınca ne olur? Böyle düşünün en basitinden. E, yıpranır değil mi? Yani birazcık da çok çalışmaktan dolayı yıpranmayı anlatıyor. Yani demek ki e, bu şekilde düşünebiliriz. E, keza işte dokuzuncu evde işte güneş var gördüğünüz gibi. Yani mesela bu kişi yurt dışı ile ilgili konularla e, bağlantılı bir kişi olabilir. Çünkü neden? Yay burcunda güneş bulunuyor. Şurayı çok çizdim, sileyim de rahat görün. Güneş yirmi yedi derecede ve yay burcunda şurası oluyor. Yani Oğlak'ta şu kısımda olmuyor. E, yay burcunda, yay burcu zaten işte yurt dışı ile alakalı. dokuzuncu ev e, zaten onun doğal evi. Çünkü şurada da gösterdim, hemen tekrar göstereyim. Bakın dokuzuncu ev yay burcunun doğal evi.
E, tabii ki şey diye düşünürüm yani hani bir yurt dışı bağlantıları olabilir mi diye düşünürüm. Kısaca hani şöyle bir ufak bir örnek vermek istedim. Doğum haritası çalışması değil bu. E, bu şekilde çalışıp e, ezberleyebilirsiniz. Dediğim gibi her şeyi tek tek bilmeniz gerekmiyor. Birinci ev ben, yeteneklerim, karakterim diye bilin. Yedinci evi eşim, ortağım, evliliğim diye bilin. İnsan ilişkilerim. İkinci ev sizin paranız. Sekizinci ev eşinizin parası ve ortak kazançlarınız. Üçüncü ev yakın çevreniz, kardeşleriniz, eğitiminiz, e, seyahatleriniz, kısa seyahatler. Dokuzuncu ev uzak seyahatler, yurt dışı, üniversite, eşinizin kardeşleri diye bilin. Dördüncü ev ailem, ebeveynlerim. Onuncu ev kariyerim, mesleğim. Beşinci ev çocuklarım, aşk hayatım, cinsellik. On birinci ev arkadaşlarım, hedeflerim, kariyerimin getirileri. Altıncı ev sağlığım, çalışma ortamım ve hastalıklar, hizmet etmek. On ikinci evde işte arka planda olan şeyler, e, rüyalar, bilinçaltım, gizli düşmanlarım. Bu kadar. Yani çok böyle hepsini incik cincik ezberlemenize gerek yok. Hani en basitinden böyle düşünebilirsiniz. Bunları nasıl kullanacağımızı e, ilerleyen videolarda anlatırım. Şimdilik bu kadar. Umarım memnun kaldınız. E, videomu tekrardan yorum yaparsanız, beğenirseniz, paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. E, bu şekilde benim e, şimdilik videom. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.